Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Osmaniye'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Öztürkler Doğalgaz'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Vahap Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Vahap Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz Vahap Bey. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Vahap Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Vahap Bey'i tanıtmak istiyorum. Vahap Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
1976 yılında doğdum. Aslen Malatyalıyım. Sektöre Balıkesir'de üniversitede okurken, daha son sınıftayken başlamıştım. 1999 yılı vesaire.
Evet.
Sektörü de sevdim. O günden beri de doğalgaz işiyle meşgulüm, uğraşıyorum.
Uğraşıyoruz diye. Çekirdekten yetişmiş bir isim diyebilir miyiz aslında Vahap Bey için? Hani bu işin çıraklığını görmüş, ustalığını görmüş, buralara kadar gelmiş.
Yani çok da çekirdek değil de yine üniversite aşamasında geldiğim için
Evet.
17 sene falan oldu ben bu sektöre gireli.
17 sene.
İyi bir, ciddi bir süre gerçekten.
Ciddi bir süre, iyi bir ciddi bir süre gerçekten.
Ama dediğim gibi yani sevdiğiniz zaman da her şey geliyor peş peşe artık ondan sonra.
Değil mi? Kesinlikle. Biraz da firmamızı tanıyalım efendim. Yani firmamızı kaç yılında kurdunuz ve burada vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Osmaniye'de biz firmamızı resmi olarak 2014 yılının başında kurduk. Sanırım 3 sene bitecek artık.
Evet.
Osmaniye'de de ciddi bir ivme, ciddi bir çalışma yakaladık. Neler yapıyoruz? İşte servis kutusu montajı yapıldıktan sonra binanın dışına, ondan sonraki bütün doğalgazla ilgili ısıtma, soğutma sektörüyle alakalı hemen hemen her alanda çalışmamız var. İşte kombi montajıdır, petek montajıdır, altyapı tesisatıdır, daire içi çelik tesisattır, flex tesisattır, merkezi ısıtma sistemlerinin kurulumudur, klima satışıdır. Yani bu tür işlerle iştigal ediyoruz.
Evet. Aslında çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Yani hizmet sektöründesiniz. Yani en önemlisi olmazsa olmazlarınız, belli başlı kriterleriniz mutlaka vardır.
Kesinlikle.
Nelere dikkat ediyorsunuz bu işleri yaparken, bu hizmetleri verirken?
İlk baştan insanların memnuniyetine hep dikkat etmeye gayret ediyoruz. Yani müşterinin iş yerinden içeriye girdikten sonra ısınmasına varıncaya kadar her türlü eksiğiyle, gediğiyle ilgilenmeye gayret ediyoruz. Yani Hep şuna inandık biz. Buradan memnun ayrılan bir müşteri 5 müşteriyle, 10 müşteriyle tekrar gelebilmesi için hep bu şekilde uğraştık. Yanımızda çalışan ekip arkadaşlarımıza da aynı şekilde bunları nasıl diyeyim lanse etmeye çalıştık. Onları hep bu şekilde kanalize etmeye çalıştık. Yani 5 liranın 10 liranın hesabını hiçbir zaman yapmadık.
Evet.
Gerekir ki, yeter ki müşteri memnun olsun diye. Yani bu şekilde de bayağı bir ivme kat ettiğimizi ve başarılı bir firma olduğumuza inanıyorum Osmaniye içerisinde.
Kesinlikle, yani şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz ama değil mi?
Kesinlikle. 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 Para bir şekilde geliyor sonradan.
Ya aslında dürüstlük bir nevi yani.
Aynen.
Dürüstlük ve güven, yani karşılıklı kurmuş olduğunuz enerji.
Aynen öyle. İşte bunlar karşılıklı dediğiniz gibi sinerji, yani müşteriye vermiş olduğunuz o izlenim.
Hepsi bir puzzle parçası aslında.
Aynen, aynen.
Hepsi böyle yerli yerinde olursa zaten başarı kaçınılmaz oluyor bu noktada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buna rağmen de insanlar da bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyorlar Vahap Bey. Yani uygun fiyat politikasıyla düşünülüyorlar.
Kesinlikle.
Hani işte burada daha uygun, hadi böyle yapalım ama maalesef ki sonunda da mağdur olunuyor. Hani biz bu konuda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl anlayabiliriz? Çünkü yani yapılabilecek hata ölümle bile sonuçlanabilir.
Kesinlikle. Biz ilk önce gelen müşterilerimize zaten yani buradaki gaz dağıtım şirketi olan Aksagaz'ın kayıtlarına bir bakmalarını, oradan yeterince firmalar hakkında bilgi almalarını, kesinlikle ve kesinlikle yetkisi olmayan firmalara iş yaptırmamalarını önemli rica ediyoruz. Onun haricinde de yine tabii ki mağduriyetler doğuyor. Yani belki ölümle biten bir olayla karşılaşmadık henüz Osmaniye'de ama bu demek değildir ki ilerleyen zamanlarda karşılaşmayacağız. O yüzden elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar gelen müşterilerimize yani fiyatı bir tarafa bırakıp bunlarla ilgili iyi bir araştırma yapmalarını, yani işi bize verip vermemeleri çok problem değil. Ama kendi sağlıkları açısından iyi bir araştırma yapmalarını hep önemli tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle çok önemli çünkü bu konular gerçekten. Sektörün de çünkü bir sıkıntısı bu işi bilmeyen insanların da hani bu işi yapıyor olmaları maalesef ki.
Aynen öyle. Yani biz onu özellikle altyapı tesisatlarında çok yaşıyoruz. İşte ısınmayan petekleridir vesaire. Eline boru anahtarı olan herkes ustayım diye piyasaya çıkıp iş yapmaya gayret ediyor. Bunların bir şekilde ayıklanması lazım. Tabii burada da en önemli görev son nihai tüketiciye düşüyor.
Yani bizlere düşüyor aslında.
Kesinlikle nihai tüketiciye düşüyor. Yani her elinde boru anahtarı olanı kesinlikle evine sokmamalarını tavsiye ediyoruz ama ne kadar da tavsiye etsek yine de uymayanlar oluyor.
Yine de oluyor maalesef. Kesinlikle, yani aslında herkes kendi bildiği işi yapmalı. Yani bir kuaför kuaför işini, bir mobilyacı mobilya işini yapmalı ki sektörde de bir sıkıntı olmasın, tüketici de mağdur olmasın bu noktada.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi Vahap Bey?
Osmaniye merkezde daha yoğun çalışıyoruz. İşte doğalgaz gelecek olan ilçelerimizden Bahçe var, Düziçi var. Buralarda da çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bu bölgelerde daha çok kömürlü, katı yakıtlı kazan kurulumları vesaire şu an işlerimiz devam ediyor. Ama dediğim gibi doğalgaz da yakın zamanda geleceği için oralarla da irtibatımızı koparmıyoruz.
Evet, montaja kadar yapıyorsunuz ayrıca, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Gidip hani çalışır vaziyette bırakıyorsunuz ve ayrılıyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen.
Evet, peki bu sektörde irili ufaklı firmalar da faaliyet gösteriyor şüphesiz. Tek değilsiniz.
Hı hı.
Sizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikleriniz neler?
Yani en başta müşteriyle olan birebir ilişkilerimiz.
Evet.
İkinci sırada vermiş olduğumuz o güven duygusu müşteriye karşı. Yani ben 3 senedir burada iş yapıyorum. Osmaniye merkezde. Diğer zamanlarda Balıkesir'deydim. Kesinlikle şimdiye kadar bir müşterimizde herhangi bir çok büyük bir kavga veya ne bileyim bir şey yaşamadık. Bir memnuniyetsizlik yaşamadık. Tabii bunu da insanlar artık dikkat etmeye başladılar. Yani o az önce konuştuğumuz sorunlar bundan bir 3-4 sene öncesine ait sorunlar. İşte gaz açılmasının mağduriyetleri vesaire, ısınmayan yerlerin mağduriyetleri vesaireler. Bunlar artık yavaş yavaş geride kaldı. Yani bizi diğerinden ayıran şey de özellikle bu. Çok fazla biz mesela reklamdır vesairedir bu tür şeylerle çok işimiz olmuyor. Yani ama yine de dediğim gibi işte buradan çıkan memnun ayrılan bir müşterinin kat be kat daha fazla müşteri getirdiğine inanıyoruz. Önemli olanın da bu olduğuna düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Peki bu sektöre girerken bir hedef koymuşsunuzdur mutlaka kendinize. Ya buraları hayal ediyor muydunuz? Hani bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olur?
Yani 3 sene önce biz bu firmayı kurduğumuzda bu seviyeye geleceğimizi hayal etmiyorduk. Nasıl oldu? Dediğim gibi yani dürüst çalıştık. Fiyatlarımızı makul tuttuk.
Ya uygun fiyat politikası da önemli değil mi?
Uygun, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani uygun fiyat politikasından hiçbir zaman taviz vermedik. Yani kış sezonunda farklı, yaz sezonunda farklı fiyat vermedik. Çünkü o şekilde fiyat verenlerin sonunu hep yaşadım. 17 senedir bu tecrübelerle geldik. Dolayısıyla hedeflerimizin çok üstündeyiz.
Çok üstündeyiz, evet.
Çok üstündeyiz. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ama yeterli mi? Değil.
Bitmiyor değil mi hiç?
Bitmiyor. Hedef bitmiyor kesinlikle. Bakalım hayırlısı inşallah.
Yani belki şubeleşmiş olarak da görebiliriz sizleri. Neden olmasın aslında?
Nasıl?
Şubeleşmiş olarak da görebiliriz sizleri. Neden olmasın?
İnşallah var.
Diğer...
Öyle planlarımız var. Yani yakın ilçelerimizde yine şube çalışmalarımız devam ediyor inşallah.
Evet. Tabii hep zamanla olabilecek şeyler. Birden olmuyor.
Tabii ki kesinlikle.
Hani
Yani sindire sindire gitmeye çalışıyoruz mümkün olduğu kadar.
evet.
Ayaklarımız yere sağlam bassın istiyoruz. Yani bir ayağımız burada olacak, merkezimiz burası. Öbür ayağımız da imkan oldukça Rabbim fırsat verdikçe diğer taraflara pergel misali devam edeceğiz inşallah.
Evet. İstikrar yani aslında.
Tabii ki.
Merdivenleri tek tek çıkmak.
Kesinlikle. Yani o sindirmekten kastım o zaten.
Değil mi?
Yani biz şubeleşelim diye hızlı bir şekilde yayılıp burayı boş bırakamayız. Burayı boş bıraktığımız zaman hepsi birden çöker.
Yani çekirdek burası, kalp burası aslında.
Kesinlikle. Merkez burası.
Bir insan vücudu olarak değerlendirirsek burası diye söyleyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Peki buradan son olarak efendim ekran başındaki izleyicilerimize, öncelikle Osmaniye halkına, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Zor bir dönemden geçiyoruz ülke olarak.
Evet.
Rabbim hainlere fırsat vermesin. Öncelikle onu söyleyebilirim.
Evet.
Hem ülkemiz adına, hem bölgemiz adına, hem de Osmaniye adına. Yani hain insanlarla karşılaştırmasın.
Değil mi? Çünkü kesinlikle bir de tek yumruk olmamız lazım artık.
Herkese hayırlı günler dilerim yani başka. Kesinlikle yani birlik ve beraberlik artık böyle sığ siyasi düşünce farklılıklarından dolayı birbirimizi ötelemeden bir olmalıyız.
Değil mi? Evet. Yani çünkü birlikten kuvvet var.
Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle kesinlikle bu al bayrak altında yaşayan herkesin tek millet olduğunun bilincine varıp o şekilde yolumuza devam etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Lazıyla Çerkezi. Kesinlikle efendim. Bu iyi temennileriniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Osmaniye'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Osmaniye'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Öztürk Doğalgaz'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşça kalın.